Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Bugün maalesef elzem bir olay yaşadık. Yalnız yaşanan olay siyasi bir mevzu değil, tamamıyla kısımların arasında gerçekleşen bir olay. Bundan dolayı üzüntümüzü dile getiriyoruz ve bu olayı kınıyoruz. Biz tüm siyasi partiler, tüm adaylar olarak seçimin huzur ve sükunet içerisinde geçmesi noktasında hemfikiriz. Bugüne kadar da diğer kardeşlerimizle de bu konuda hep fikir alışverişinde bulunduk ve seçimin bu noktada kazasız belasız atlatılmak noktasında bütün adayların gereğini yapması noktasında da söylemlerimizi dile getirdik. Maalesef böyle bir olay yaşandı. Gülşehir'imiz adına böyle bir olayı kınıyoruz. Tabii ki seçim büromuzun önünde meydana gelmesi böyle bir olayın kesinlikle bunun siyasi bir olay ya da siyasi nedenle kaynaklanan bir olay olduğunu milletimiz zannetmesin. Kesinlikle seçimle, siyasetle meydana gelen olayın bir alakası yoktur. Bu olaydan dolayı tekrardan üzüntümüzü dile getiriyoruz ve olayın meydana gelmesinden mütevellit tarafları kınıyoruz. Biz seçimin dostluk, barış, kardeşlik hukuku çerçevesinde yürümesini ve ilerlemesini istiyoruz. Bundan sonraki süreçte de her ne olursa olsun her birinizden seçimi kardeşlik hukuku çerçevesinde yürütmenizi istirham ediyorum. Dediğim gibi meydana gelen olayın siyasetle, partimizle, seçimle hiçbir alakası yoktur. Allah'ın izniyle tabii üzüldük burada seçim e, büromuzun önünde böyle bir olayın olmasından kaynaklı ama biz dimdik ayaktayız, biz buradayız. Allah'ın izniyle bu olay da hiçbir şekilde bizim seçim propagandamıza gölge düşürmeyecektir. Biz buradayız. Adli merciler olayın gereğini yaparlar, yapacaklardır. Bütün e, adli mercilerin olaydan bilgisi vardır. Gereğini yapıyorlar. İnşallah dediğim gibi huzurlu bir şekilde kavga olmadan, daha kötü olaylar olmadan seçim süreci geçirilir. Bir daha belirtiyorum ki bugünkü meydana gelen, seçim büromuzun önünde meydana gelen ki bu tamamıyla bir tesadüf, olayın partimizle, seçimle hiçbir alakası yoktur. Dediğim gibi diğer adaylarımız da bu konuda seçimin dostluk, kardeşlik hukuku çerçevesinde yürütülmesi noktasında hemfikiriz. İnşallah burası Gülşehir. Küçük bir ilçeyiz. Yarın seçim biter. Gene yüz yüze bakarız. İnşallah Kırmadan, dökmeden biz kendi adımıza bir seçim süreci yürüteceğiz. Bundan mütevellit de kesinlikle yanlış anlaşılmalara, dedikodulara mahal vermeyelim. Dediğim gibi bu olay tamamıyla bizden bağımsız, kınadığımız bir olay. İnşallah bir daha böyle şeyleri ilçe olarak yaşamayız. Tekrardan hepinizi sevgi, saygı, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.